Belki de beni bazıları yanlış anlıyor. Hata aramıyorum. Güzel bir şey gördüğümde tebrik ediyorum. Ben muhalefet partisi değilim. Düşmanlık da yapmıyorum. Hangi meseleler üzerinde duruyorum? İslam'a veya Müslümanlara zarar gelecekse, Irak gibi, Suriye gibi, Filistin gibi ya da bu ülkede olan zulümler, haksızlıklar gibi. Sen beni susturmak mı istiyorsun? Adaletli ol, ben susarım. Ben senin düşmanın değilim. Ben siyasi rakip de değilim. Benim mevki makamda gözüm de yok. Ben partide değilim. Biz bunları konuştuk, konuşacağız. Tek amacım Allah rızasıydı, vazifemi yerine getirmekti. Kıyamet günü bana hesap sorulmasın, sorulursa da cevabını verebileyim. Tek derdim buydu. İyi oldu. Ha bu arada bedeller ödendi. Yusuf'u gördükten sonra biraz elini kesmişsin, ne kıymeti var? Allah'ın verdiklerine bakın, ödediğimiz bedele bakın. Verdikleri çoktur, ödediğimiz bedel azdır. Allah bu kadar cömerttir. Hiç mi bedel ödemeyeceksin? Bedel ödemeden nasıl sağlamlaşacaksın? Nasıl sabrı öğreneceksin? Nasıl cesareti öğreneceksin? Allah az bedel ödetti ama çok verdi. Şükürler olsun. Belimiz kırıldı mı? Hayır. Belini kırmayan darbe sana güç verir. Allah'ın rızasını düşündük. Allah da yardım etti. Mazlumların safında yer aldık. Mazlumlara Allah bizleri sevdirdi. Başta bunları düşündüm mü? Hayır. Ben mazlumları savunduğumda böyle o yüzden beni hapse atacaklarını düşündüm mü? Hayır. Ne onu düşündüm ne bunu. Ne lehte ne aleyhte. Ben sadece vazifemi düşünürüm. Sonumu düşünmem. Sonunu düşünen cesur olamaz. Sonunu düşünen susar yerinde oturur. Sonunu değil, vazifesini düşünen konuşur. Vazifesini düşünen harekete geçer.